Sağlığın için paraya ihtiyacımız var. O yüzden bir bütçe tartışması yapalım. Bakın, sağlığa ayırdığımız tüm paraya yüz lira diyelim. Bu bizim para kesemiz olsun. Parayı nereden toplayacağız? Bizim ülkemizde sağlığa ayırdığımız bütçe dört tane cepten gelir veya dört keseden gelir. Biri bu yüz liranın kırk yedi lirasını karşılar. Biri otuz bir lirasını koyar. Biri yaklaşık on altı lirasını koyar. Biri de en azdan gelir beş buçuk lira. O zaman bunların ne olduğunu bileceğiz ki nereden para ayırabileceğimizi konuşmamız lazım. Bu dört keseyi şöyle tarifleyelim. kırk yedi lira Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir. Devlet otuz bir lira koyar. Bu ortamda bulunan herkes cebimizden on altı lira koyarız sağlık için. Bunu ihmal edelim. Özel sağlık sigortaları ve diğerlerinden gelir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun parası nereden gelir? Buraya devlet ve yurttaşların hepimizin primleri gelir. Bu kırk yedi liranın üçte biri devletten gelir. Üçte ikisi bizim primlerimizden gelir. O zaman hepimiz bir cebimizden on altı lira koyuyoruz. İki şu kırk yedi liranın üçte ikisini koyuyoruz. Rakam ortada. Bu ülkede sağlığa ayrılan üç liranın iki lirasını biz cepten ödüyoruz. Devlet bir lira koyuyor. Bu rakamı değiştirmediğimiz sürece asla ve asla sağlık hizmetlerini iyileştiremeyiz. Eğer her şeyin başı sağlıksa, eğer sağlık devletin temel sorumluluğuysa, ya koca devletin yarısı kadar zaten biz cebimizden para ödüyoruz ya. Hani bu büyük devlet, devlet ne için vardır sorusunu sormak zorundayız. Devletin ne yapıp edip daha fazla cebinden para ayırmasını sağlamamız lazım. Zamanın behrinde hani Sayın Akdağ demişti, doktorlar çekin elinizden, hani hastanın cebinden ellerinizi. Çok açık, devlet bizim cebimize elimize atmış sıcak paramızı alıyor ve kendisi bir lira ayırıyor. Buna rağmen, az para ayırmamıza rağmen, çoğunu bizim ayırmamıza rağmen genel sağlık sigortasına baktığımız zaman yıllar içerisinde hep artıda. Ne anlama geliyor bu? Hepimizden para toplanıyor, az para topluyoruz. Devlet parayı az koyuyor sağlığa. Buna rağmen ayırdığımız sağlığa paranın da hepsini harcamıyoruz. Bir kısmını da tutuyoruz. Ya niye harcamıyoruz? Zaten az ay- ayırıyoruz. Bu parayı niye harcamıyoruz? Şimdi bu ülkede her şey ne kadar ters gidiyor. Genel sağlık sigortası artıda. Artıdayken şöyle haber çıkıyor. Çok büyük açık var. Genel sağlık sigortası açık vermiyor. Muhalif olmak için çarpıtmayalım. Vermiyor. Artıda az para ayırıyoruz. Devlet para ayırmıyor. Ayırdığımız paranın tümünü sağlığa harcamıyoruz.
Bunu biz eğer söylersek, ya sağlığa zaten artıda para var, o zaman örneğin niye ben gereksiz yere cebimden para harcıyorum diyebiliriz. Artıda zaten fazla veriyor. Negatif veren sigorta tarafı ve mevcut kanunlarımıza göre sağlık için toplanan para sigortaya fonuna açık kapatması için yöneltilemez diyor kanun. Bu kanuna rağmen Sayıştay'ın raporlarını okuduğumuz zaman görüyoruz. Genel sağlık sigortasından sigorta fonuna aktarılıyor. Yoksa sağlıkta biz hep artıdayız. Şuradaki parayı sağlık için kullansaydık, bu az ayırdığımız parayı bile kullansaydık, örneğin ne yapabilirdik? Tüm şeker hastalığına ait çocuklara şeker ölçü sensörü verirdik. Hani Samsun valisi tutmuş, Samsun'daki tüm tip bir diyabetli şeker hastalığı çocuklara hayır işine girişmiş. MÜSİAD, Askon'daki iş adamlarına demiş ki ya şuraya biraz hayır yapın, biz de bu çocuklara sensör alalım. İyi niyet, kötü niyet tartışmıyorum. Cebimizde para var sağlık için. Niye bu çocuklara sensör vermiyoruz? Niye gidip o çocukların ana sütü gibi hak olan sensörlerini bir hayır işine çeviriyoruz? Birilerinin hayırlığı üzerinden tarifliyoruz. Var para. Niye vermiyoruz? Az harc, az topladığımız amenna onu arttıralım ama var olanı niye harcamıyoruz? Veya ne yapabiliriz? Bakın bugün Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki gazilerimiz için katkı payı almıyoruz. İyi yapıyorsunuz. Ama genel sağlık sigortasında zaten fazla var. Niye bugün ülkenin insanından sağlığa başvurduğu için şurası için beş lira, burası için sekiz lira, yok on iki lira para alalım ki? Almayabiliriz. Topluyorum. Sağlığa az para ayırıyoruz. Bunların içerisinde devlet az para ayırıyor. Bunun içerisinde par- harcadığım, topladığımız parayı harcamıyoruz. Bugün hesabını kitabını yaptığımız için konuşuyorum. İşkembeyi kübradan sallamıyorum. İlaç haricinde katkı payı almayabilir bu ülke. Bir siyasi iktidara bakar. Bir tek kararnamesine bakar. Ben bugün bu ülkede ilaç haricinde katkı payı almıyorum. Genel sağlık sigortamda para var diyebilecek bir iktidar seçmek zorundayız. Bu ülke ders etmiyor. Temel sorun bu.